Merhaba arkadaşlar. Oran orantı konusu ile ilgili yine bir soruyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? A, B ve C gerçel sayılardır. A ile B sayılarının geometrik ortalaması 4 kök 5. A ile C sayılarının geometrik ortalaması 4 kök 3. B ile C sayılarının aritmetik ortalaması 8 olduğuna göre A değeri kaçtır diye sorulmuş. İsterseniz burada aritmetik ortalama, geometrik ortalamayı hatırlayalım. Aritmetik ortalama neydi arkadaşlar? Onu bir hatırlatalım. Şimdi şöyle yapalım. N tane sayı alalım. A1, A2, A3, AN olacak şekilde. Neydi ortalama? Sayıları topluyorduk ve bunu terim sayısına bölüyorduk. Bu bize belki bir grupta kişilerin yaşları ortalaması sorduğunda kullanılabilir. Birçok alanda kullanabiliriz. Bir de geometrik ortalama vardı. Geometrik ortalamada arkadaşlar yine genelleyelim bunu n tane sayı için. Bu sefer arkadaşlar sayıların geometrik ortalamasını bulurken sayıların çarpımını kökünü alıyoruz. Yalnız aldığımız kökün derecesi sayı adedine eşit olmak zorunda. Yani n'inci dereceden kökünü almamız gerekiyor. Şimdi bize soruda A ile B gibi iki sayının geometrik ortalaması verilmiş. O zaman bu iki sayının geometrik ortalaması bunların çarpımlarının kareköküne eşit olacaktır. 4 kök 5'miş. Buradan biz her iki tarafın karesini alacak olursak A çarpı B'yi 4'ün karesi 16, kök 5'in 5, 5 çarpı 16'dan 80 olarak buluruz. A ile C'nin de geometrik ortalaması verilmiş. Onların da çarpımının o zaman karekökü 4 kök 3 demektir. Buradan yine eşitliğin her iki tarafın karesini alırsak A çarpı C'yi 4'ün karesi 16, 3 ile çarparsak 48 olarak buluruz. Bir de bize B ile C sayıların aritmetik ortalamasını vermiş. Şimdi iki sayının aritmetik ortalaması bu sayıların toplamının yarısına eşit olacağı için bu da 8'miş. Buradan da ben B artı C'yi 16 olarak buluyorum. Şimdi bu üç eşitliğe baktığımda bana A'yı soruyor. Şöyle bir şey yapabilirim. İlk iki eşitliği taraf tarafa topladığımda arkadaşlar buradan şunu elde edeceğim. A çarpı B artı A çarpı C 128 gelecek. Bu eşitliği A parantezine alıp düzenlersem, ben zaten B artı C'yi 16 olarak bulmuştum. O zaman burada B artı C yerine 16 yazalım. Demek ki 16 çarpı A 128 gelir. Eşitliğin her iki tarafını da 16'ya böldüğümde arkadaşlar cevabı buradan 8 olarak bulurum. Yani sorumuzun cevabı C seçeneği arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.